Ben üniversitemizle ilgili yapmak olarak Kayseri ilimizde üniversiteleriyle her geçen gün adından daha çok bahsediyor.
Türkiye son 10 yılda birçok sektörde değişimde bulunuyor, gelirlerini arttırıyor, aktiflerini arttırıyor ve büyüyor. Büyürken bu değişimi yapabilmek daha fazla dikkat istiyor. Değişirken büyümek birçok ülkenin karşılaşmadığı bir konudur. O yüzden Türkiye bütün bunların hepsini bünyesinde barındırmaya çalışıyor. Şimdi o kadar enteresan bir husus ki, yaşı müsait olan arkadaşlarımız bunu rahatlıkla bilirler. Bir insan ömrüne okuma yazma bilmeyenin, okuma yazma bildikten sonra, onu öğrendikten sonra bilgisayarla tanışmayanın, bilgisayarla tanıştıktan sonra ondan korkanların, korktuktan sonra tekrar o korkuyu üzerinden atmak için bütün bu gelişmeleri takip ettiği bir hızla bunları yaşıyoruz. Şu anda Türkiye'de sanayisi, ticareti, meskenleri, her türlü abonelikleriyle beraber 35 milyon abone 60 milyar TL para ödüyor. Şu anda geldiğimiz noktada bilişim sektöründe en az 30 milyar TL civarında cep telefonları, bilgisayarlar ve daha farklı bilişim sektörüyle alakalı yapılar bu kadarlık bir alan kaplıyor. Asgari ücretli geçinen bir arkadaşımızın yarı parasını cep telefonuna verdiği bir ortamda bulunuyoruz. O yüzden bu sektörü çok iyi yönetebiliyor olmamız lazım. Tabii hayatımız karmaşık hale geldikçe, yoğunlaştıkça, kamu ve devlet uluslararası ilişkilerini arttırdıkça, insanlar çok daha farklı kişilerle muhatap oldukça bunların sistematize edilmesi, düzenlenmesi zorunlu hale gelmiştir. Mesajlarımız bizim konuşmalarımızdan daha fazla kullanılır hale geldi. 2012 yılında Türkiye'de 143 milyar adet mesaj atıldı. Bu yani bizim artık konuşma alışkanlıklarımızı, davranış biçimimizi etkileyen önemli bir yapı haline geldi. Hiçbir teknolojik gelişim insani hasletlerini yerine tutmaz, tutamaz. Onlarla alakalı duygularımızı, hislerimizi, sağduyumuzu, basiretimizi, ferasetimizi kaybetmeden bunlar üzerinde eğileceğiz. Bilgisayar mühendisliğinden hem de arkadaşımız kaçınız mı?
Arkadaşım.